Merhaba, merhaba, merhaba. Bütün her şeyimiz sizinle birlikte. Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Sağ ol, sağ ol abi hep inşallah.
Bir felaket yaşadık. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak, kardeşiniz Zeydan Karalar olarak hep yanınızdayız.
Aynen, annem.
Büyük geçmiş olsun. Büyükşehir Belediyesi her zaman yanınızda biliyorsunuz. Yine şey mi var acaba?
Burada tehlike
Başkanım siz olmasaydınız benim evim şimdi yok.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol canım, sağ ol. Siz nasılsınız?
Sağ ol, iyidir ya. Yazın kışın kalıyor musun yoksa?
Kışın kalıyorum başkanım.
Tek baş. Evet.
Zalim dikkat etsen
Evet. Hala yanıyor görüyorsunuz. Böyle zamanlarda siyaset olmaz arkadaşlar. Vatandaşımızın nerede başına bir iş gelmişse elimizden gelen her şeyi yapmışızdır. Yapmaya da devam edeceğiz.
Hep de böyle duyduk zaten.
Ve Allah nasip ederse çok kısa sürede yaralarınızı beraber saracağız. Geçmiş olsun.
Acımızı paylaşmaya geldi.
Ne demek, ne demek. Merhaba bacım.
Nasılsınız?
Nasılsın?
Geçmiş olsun.
Tamam.
Evle olarak başka bir ekip.
Tamam.
Daha yerimiz var. Evin arkasında Sayın Başkanım. Bu arkada.
Arkada kim var? O... Apam. Öpem elini apam.
Hoş geldin.
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın canım?
Geldiniz.
Allah razı olsun.
Oturduğum sandalyenin kiralık olduğunu çok iyi biliyorum.
Merhaba. Büyük geçmiş olsun. Merhaba, merhaba. 11-12 ilde aşağı yukarı 50 yere yakın yerde bir anda yangın çıkması çok şey düşündürüyor tabii. Yok, Adana'da tabii ilk kez böyle bir şey oluyor. Yaklaşık 20 yere yakın yerde aynı anda yangın. Hani Kozan'da yangın kontrol altına alındı. Aladağ'da alınmak üzere. Şimdi sabaha karşı Karisala'da bir iki yerde çıktı. Uğraşıyoruz. İşte vatandaşlarımın dertlerine nasıl çare oluruz, nasıl yardımcı oluruz? Kime ne zarar var? Ne kaç ev yanmış bakıyoruz. Biz yanınızda olacağız yani. Yani Allah büyük.
Başkanım.
Biz yanınızdayız. Merak etmeyin.
Yardım.
El birliğiyle yapacağız. El birliğiyle yapacağız. Köye geleceğiz diye söz verdik ama bugüne denk geldi ya. Geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol.
Halk kahramanısınız sizler. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol. Merhaba. Merhaba. Geçmiş olsun. Afiyet olsun. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun.
Burada lazım.
Her eve.
İnek sağımı yapıldığı için burada şart. Evet.
Nasılsınız? İyisiniz? Öpem elini.
Yani evin etrafında şey yok ama nasıl?
İnşallah.
Şükür burada canımıza bir şey olmadı. Ha, bakayım dolaplar, molaplar.
Ne çamaşır makinesi. Aday adayıydı. MHP adayı göstermeyince bizi destekledi. Arpayı, buğdayı.
Müdahale etse bu büyümez bu yani.
Kadar he, hatta burnum falan da yanmış yani. Alev hortumun biz kafamızda.
İyi misin Nazlı abla?